Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz bir bakın, bir bakın. Ormandayız.
Evet arkadaşlar, bugün Öykü ve Elif Ada ile birlikte pazar günü ormanda doğa yürüyüşüne çıktık. Öykü patenleriyle, Elif Ada ise skuterıyla bize eşlik etmekte.
Biraz zor oluyor. Biraz zor oluyor ama burada paten sürmek, bakın. Yollara bakın.
Evet, şöyle yolları da gösterelim, yürüyüş yolunu.
Abla gel elimi tut. Biraz zor. Bakın. Bakın zor gidiyorum. Ben gidemiyorum. Aslında bu kadar.
Evet, burada biraz zor oluyor değil mi Öykü paten sürmek?
Evet. Evet, burası biraz zor.
Evet, burayla ilgili ne anlatmak istersin Öykü arkadaşlarına, bu videoyu izleyen kişilere?
Ben burası sincap görmek istiyorum. <laughs>
Peki burayı bir tanıtır mısın?
Yok. <laughs>
Evet, Elif Ada tanıtsın burayı. Burayı bize tanıtır mısın videoyu izleyen arkadaşlarına? Ne anlatmak istersin burayla ilgili?
Ay ben tanıştım.
Hayır hayır, bu, almak yok, öyle değil ama. Öyle değil. Hadi gel videonun karşısına geç kameranın.
Tamam ablam anlatsın.
Tamam. Hanginiz konuşmak istiyor kızlar?
Hiçbirimiz.
Neden?
Tamam.
Burası neresi şimdi?
Orman. Orman.
Orman ama neresi? Nerede bu orman? Mesela arkadaşlarınız veya gelmek isteyenler buraya nasıl gelebilir?
Ee, <laughs> bilmiyorum.
Elif Ada.
Ee, hani Millet Parkı var ya.
Evet.
Ee,
Ama nerede bu Millet Parkı bahçesi? Öykü. Biz şu an neredeyiz? Hangi şehirdeyiz?
Bucak. Bucak burada.
Evet, Burdur, Burdur, Bucak'tayız.
Burada burada.
Burası neresi peki?
Millet Parkı.
Elif Ada, burası neresi?
Millet Parkı.
Millet Parkı. Peki buraya davet edelim mi arkadaşlarınızı, gelsinler mi?
Ablam evet. Düşünsün.
Peki buraya neden gelsinler?
Çok güzel, huzurlu. Hiç ses yok.
Evet, çok güzel bir yürüyüş alanı. Peki Bucak'a geldikleri zaman nereye gezsinler ya da ne yesinler? Bucak'ın meşhur bir şey var mı?
Salep.
Başka?
Tamam.
Dondurma. Başka?
Maşaş.
Peki dondurmayı nerede yesinler Öykü?
Sarmaşık. Sarmaşığın salep dondurması güzel oluyor.
Başka? Evet.
Ceylin pastanesi olur.
Evet. Ceylin ve Sarmaşık Pastanesi olur değil mi?
Bir de şu bucağın girişinde bir tane dondurmacı var ya.
Evet.
Orada. Neresi orası?
Tamam. Peki Burdur'da ne yiyebilirler?
Anne.
Sen çok seviyorsun onu. Elif Ada da çok seviyor.
Yapma.
Neydi Elif Ada? Burdur.
Şiş. Şiş.
Evet. Burdur şiş. Burdur'a gelirlerse de ne yesinler?
Annem gitmiş.
Nereye gitmiş annen?
Gitmiş arkamızda. Hadi ona yetişelim.
Evet, hadi yetişelim.
Koş koş koş.
Evet arkadaşlar, bir pazar mesaisi Bucak'ta Millet Bahçesi'nde kızlarla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz Öykü, Elif Ada.
Videomuzu like atmayı ve yorumları açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.